Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Çok yazdınız, çok sordunuz. Şişman Reis nerede? Şişman Reis mumbar dolduruyor. Mustafa da şırdan. Arkadaşlar, Şişman Reis ve Mustafa ortaklaşa dükkan açtılar. Kokoreç üzerine. Kokoreç, kokoreç yok.
Mumbar,
Mumbar, şırdan üzerine. O yüzden 2 aydır videolarda yoklardı. Yani açıklama fırsatı bulamadık. Sürekli yazılıyordu nerede nerede diye. Biz de dedik gidelim dükkanlarına ziyaret edelim. Neden şırdan ve mumbar veya kokoreç?
Biz devraldığımızda belli.
<laughs> Mantıklı bir cevap.
Biz Sakar'da karşı bir sevdiğimiz için.
Çok seviyoruz, inanılmaz seviyoruz.
Herkes şırdandan zevk alıyor, zevk alıyor, zevk alıyor.
Yani şu an kamera kapalı söylemek.
Aynen, şimdi kapanmasını bekliyoruz.
Ortaklık nasıl gidiyor?
Ortaklık iyi ya, ortaklık güzel.
Z raporu alınca mutluyuz.
Evet, bu arkadaş da işletmemizin kuryesi Muhammed. O da ara ara videolara dahil oluyordu. Bütün ekipmanları tam olduğu için TikTok'tan esinlendik. İsmini Yakışıklı Kurye kattık. Allah kaza bela vermesin.
Gelip görmek isteyen gelip görebilir yani, sadece yemek yemek için değil. Çay içmek. Mesela Müslüm abim bir haftada gelip gidiyor. Yemek yok, sadece çay içmeye geliyor. Sıkıntı yok, başımızın tacı.
Ya çay verersen.
Çorbaya da amcam bakıyor. Amcam da ara ara videolara dahil oluyordu. Bir döner misin Mert amca? Halk seni bir görsün.
Merhaba.
Ne demek istersin izleyenlere?
Bekliyoruz herkesi.
Özellikle amcamı görmeye gelin. Şifalı çorbasından <laughs> bir kaşık için. Mustafa ara ara videolara geliyordu. Nasih gelemiyordu.
Abi Mustafa'nın derdi yok ki. Ne derdi var?
Ben tek derdim Z raporu.
Evet.
Ya
Burası var. Fırın var. Film vardı. Çok sıkıntılarımız vardı.
Ben artık sürekli olacağım arkadaşlar. Ama reis
Ahmet Kaya'nın bir şarkısı var ya, siz ben nereye çekim nereden bileceksiniz. Öyle bir sıkıntılarımız var ya.
Zaten açıklama videosu yapacaktım. Bizim şimdi film projemiz var. Nasih Zaten orada başrol.
Film var, evet.
Onu orada fazlasıyla göreceksiniz.
Aynen, filmi çektik. Film bitti, Allah'a şükür olsun.
Gene gelmek isterse skeçlere de yani
Şimdi konuştuk ettik altına.
bizde sıkıntı yok. Eğer vakit bulabilirse gelebilir. Yani aramızda bir sıkıntı yok. Başka dükkanda göstermek istediğiniz bir yer varsa gösterek izleyicilere.
Gezelim.
Gezelim. Aç dolabını aç.
Şurası açık. Şurası açık. Banyo, banyo. Uğur Bey üçüncü kattasınız. Gözünü seveyim. Bu nasıl gelir ya? Üçüncü kattasınız. Üçüncü katta böcek mi gelip çıkacak?
Memnun musunuz Şişman Reis'ten, patronunuzdan?
Çok şükür Allah yokluğunu göstermesin. Ama bir an insan düşünmüyor değil. Keşke olmasaydı falan.
Ustam Şişman Reis'le aranız nasıl?
Hiç iyi değil, memnun değilim vallahi. Benim bir tane burada ustam var, o da Mevlüt Baba, gerisi yalan.
Arkanda.
Reis kim ya, yüzüne karşı söylüyor. Bundan gerisi yalan abi.
Personel memnun değil senden.
Olabilir, sıkıntı yok.
Olabilir yani, normal iş.
Cemil abi abi normal abi.
Diğer ustalarımız da burada. Abi Şişman Reis hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şemuz Gümüştaş.
Allah diledikleri gibi versin inşallah.
Şemuz Usta.
Herkesin memnunuz abi.
Kamera var diye söylemiyorsun değil mi?
Yok abi.
Videomuzun sonuna geldik. Bütün takipçilerimizi, sevenlerimizi bekliyoruz.
Aynen.
Takipçilere özel indirimler, <laughs> özel görsel şovlar olacak. Şakalar havada uçuşabilir doğaçlama. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Üçüncü çevre yolundan gelirken, Halil yolundan gelirken Elbey'e geçince, buradan da gelince Bartı çıktın hemen altında.
Şimdiden herkese teşekkür ederim.
Konum da zaten yazıyor.
Çok basit çıktı
Evet.
Mersin'e gelen bütün takipçilerimizi, sevenlerimizi bekliyoruz. Yalnız dediğim gibi yani takipçimiz olduğunuzu belirtirseniz en azından biz de takipçimiz olduğunuzu biliriz.
Evet.
Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.